Yazıyor, yazıyor. Cumhuriyetin ilan edileceği yazıyor. Yazıyor. Cumhuriyetin ilan edileceği yazıyor.
Gel güzelim gel.
Sen bir.
Gel bakalım, koş koş koş. Koş bakalım, koş bakalım, içeriye de koş.
Yazıyor. Cumhuriyetin ilan edileceği yazıyor.
Teşekkür ederim. Hoş geldin. Bakıyorum. Evet. Cumhuriyet nasıl ilan edildi değil mi? Evet. Ve sizlere emanet edildi. Cumhuriyeti koruyacak, onu yüceltecek kim?
Biziz.
Evet. Sizi tebrik ediyorum. Cumhuriyeti koruyacak ve yüceltecek, yükseltecek sizlersiniz. Ve Cumhuriyet sizlere emanet. Anlaştık mı?
Evet.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Gel bakalım.
Isıtır benziyor.
Evet. Cumhuriyetin koruyucusu, kollayıcısı, yüceltecek olan sizleri sizleri baş köşeye oturtalım. Olur mu? Anlaştık mı? Şöyle tam karşı karşıya oturalım. Hadi gel.
Gel otur böyle.
Gel otur.
Neyse bu yüzden faydalanan öğretmenler de gelsin.
Başkanım, bu gazeteyi vereyim mi bir tane daha?
Evet. Şimdi bunu dağıtacağız. Bunu düşünenleri tebrik ediyorum. Mutlaka.